Queenlerim, yeni videoma hoş geldiniz. Ben bugün yine yeni bir tane koleksiyon yaptım. Anahtarlık. Arkadaşlar ama bunu telefonun ucuna, telefon aksesuarlarından da var ama Pinterest'te yazınca çıktılar. Paketlerimize bakalım. Şöyle. Çok güzel. Bunun pembesi, moru, bir de mavisi de vardı. Ben yeşilini seçtim. Şöyle aslında ayrı yapacaktım ama çok küçük oldukları için böyle birleşik yaptım. Bu benim ilk çizdiğim. Şöyle iki tane çiftli paket. Bunlar da anahtarlık. Ama anahtarlık başlarını çizmedim. Evet. Bugün arkadaşlar bir koleksiyon bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda bu koleksiyon bitecek. Şunu açalım. Çık. Bu koleksiyonumuzu bitiriyoruz. Mini stickers'ı. Bu videomuzda bunu ve şu şeye bölmeyi açacağız. Buradan bir önceki videomuzdaki yeni koleksiyonumuz bu arkadaşlar. Bir önceki videoda büyük paketlerden açmıştık. Bugün de küçük paketlerden açalım. Mor kalsın küçük paketlerden. Yeni koleksiyonumuzdan şu paketi açalım. Azıcık yani olmuyor bu anahtarlıkların yanında, güzel durmadığı için bunu açalım. Şimdiki paketlerimizi gösterelim. Ve bu var. Şöyle. Ben anahtarlık koleksiyonu ve pompon puruyu şöyle kenara alayım. Ay, dizim gözüküyormuş. Özür dilerim. Evet queenlerim. Aa, ben bunu açmayı yapmamış mıyım? Buraya yapmışım. Çok iyi yapmışım, göremedim. Oha, bu en iyi açılanları oldu bence. Evet. Bugün böyle bir paket çıktı arkadaşlar. Bunlar da şu, şu ve şu hariç hepsi Pinterest'ten. Ha arkadaşlar, burada siyahlar normalde Pinterest'e baktığımda beyaz boncuklardı. O yüzden o şey beyaz boncuk yapamayacağıma göre şey yaptım. Siyahla yaptım. Bugün arkadaşlar ikinci sayfamızı bitiriyoruz. Şunlar birinci sayfalar. Şöyle yapıştıralım. Evet, güzel oldu. Şöyle çöplerimizi koyuyoruz. Evet.
Arkadaşlar şu an yani ben anahtarlık koleksiyonu daha yeni bitirdim ve hemen videoya çıktım. Önceki videomuzda pixel art'ı bitirmiştik. Çok güzel bir koleksiyon. Mini stickers'ı bitirelim. Bu buradan açılıyor. Bunda iki tane minik sticker çıkmalı. Evet, şu an sticker yok başka. Bunu hemen yapıştıralım. Düğün oluyor arkadaşlar şu an. Yani biz gitmedik. Yani biz gitmedik derken yani başkalarının düğünü, bizim daha <laughs> düğün planları gelmedi, daha düğün şeyleri gelmedi bize. Aa, böyle mini yazısı çıktı. Ha, hatırladım. Bir tanesi kaybolmuştu. Galiba çok minik minik stickerlar vardı. O galiba kaybolmuştu. Bir dakika. Ben koyduğum yere bir bakayım. Belki buradadır da. Burada değil. Tamam, kaybolmuş. Dediğim gibi birini anneme hediye etmiştim. Bir önceki videomuzdaki koleksiyon, bir önceki videomuzda böyle bir tane şey çıkmıştı. Çıkaralım şunu şöyle. Koyayım. Arkadaşlar ben bunu ilk defa yaptığım için hem bunları çok kötü çizdim hem de paket bozulmadı. Hem de yani ilk defa yaptığım için bunun normalde aralıkları açıktı. Öyle geçirecektim. Dediğim gibi olmadığı için böyle yaptım. Yine böyle sürdük önceki videomuzdaki gibi. Bunu da buraya yapıştırdık. Bugün şöyle kalpli bir tane kılıf çıktı. Şöyle galiba. Bakın arkadaşlar bu çok kolay girdi. Bu zor girmişti. Şöyle koyalım. Evet, Pompompurin koleksiyonunu açalım. Şunu açacaktık. Ben Allah, hayır ya. Arkadaşlar bence 6 numara çıkacak. Of. Sayfamız gözüktü. Ama ben oraya şey yapmaya çalışacağım. Oraya kapatmaya çalışacağım. Take-up'ta editlerken. Öbür videoları direkt atacağım. Ama bunu editlemek zorundayım. Of.
Bunu da şuraya advent kalendere yapıştırırız. Yok, buraya advent kalendere yapıştırırız. Arkadaşlar bunu sonra yapıştıracağız tabii, çok basmayacağım. Bu kadar uğraşmışım. Erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelemez. Eller oynasın, eller. Şöyle sevgilisiyle Pompompurin. Ben 6 yeter. Yine kapatacağız. 6 numara çıktı. Dediğim gibi. Bakalım. O çok güzel bir sticker çıktı bugün. Çok şirin. Yiyeceğim ben bu Pompompurin'i ya. Arkadaşlar koleksiyonumuzun ismi Pompompurin değil, Pompom. Ben normalde birinci defterimize Pompom koleksiyonu yapacaktım. Pompompurin koleksiyonunu yapmadım. Bu defterimizi yaptım. Bence daha güzel oldu. Bu arada arkadaşlar direkt şöyleydi. Şuradan şöyle koleksiyon var ya yatay en birinci defterimizde, sonra dikey geliyordu ama ben bunu da böyle yaptım. Bunu açacağız. Bence 2 numara çıkacak. Arkadaşlar biz bu koleksiyonu sonraki videomuzda bitiriyoruz. Evet, 2 numara. Yırtıldı mı? Oh, yırtılmamış. Evet. Azıcık yani bir şeyler olmuş işte. Katladığım için. Arkadaşlar ben stickerları bu kadar büyük şey düşünmüyordum. Daha büyük bir tane sticker vardı. O bayağı büyüktü. Tüm sayfayı kaplayabilecek kadar büyüktü. O yüzden onu yapmadım. Ama paket yetmemişti. Normalde arkadaşlar o olsaydı şurada da bakın burada bir hata var. Ben burayı da açmıştım onun için. Ama sonra yapmadım bayağı büyük olduğu için. Arkadaşlar ben belki Temmuz'da benim teyzem gelince, o İngiltere'de, teyzem gelince ne olmuyor? Teyzem gelince işte kuzenimin yazlığına belki gidebiliriz. Sonra da belki bizim eski sınıfımızla ve buluşmalarımız oluyor. Belki Antalya'ya gidebiliriz. Ve yeni koleksiyonumuzu açıyorum. Açıyoruz. Gördüğünüz zaman ben sansürleyeceğim için bir şey olmayacak. Böyle. Şuralar azıcık fazla oldu. Böyle açılıyor. Buraya yetmez diye böyle yaptım. Açıyoruz. Yanlardan açmıyoruz. Buradan açma yeri yaptım.
Bunu da yapıştırıyoruz. Böyle bir tane sticker çıktı. Daha içinde bir şey var. İki tane sticker koymuşum. Evet, şöyle. Böyle ben burada BTS yazıyordu. Ben Blackpink olarak değiştirdim. Blackpink sevdiğim için. Şu an en sevdiğimlerinden biri çıktı. Çok mutluyum. Ay. Dizim morarmış. Arkadaşlar şunu yapıştırayım buraya. Gösteririm. Bakın. Şöyle. Dizim çok büyük geldi. Bakın morarmış. Bir şey yapmamıştım. O disco disco. Ama yani ilk başta gelmesi de azıcık kötü oldu. Çünkü bunun üstüne başka stickerlar da gelecek. Ve arkadaşlar bunu yağlı kağıtla yaptım. Niye diye sorarsanız, bir dakika şöyle koyalım. Buraları bantladım çünkü böyle çıkması için. Evet. İstersem yani öyle çıkartabilirim. Arkadaşlar ben burayı bantlayacağım çünkü buraları da yani böyle takabilirim. Ben bunu daha yeni düşündüm. Bunu da şöyle takalım. Daha güzelleri var. O yüzden bunu şey yapalım. Böyle. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Şu Güneş ve Dünya ikilisinden, Yıldız ve Ay ikilisinden. Arkadaşlar ben dayanamayacağım. Bir paket daha açacağım. Şuradan güneş açacağız. Oha çok iyi açıldı. Beklediğimden iyi açıldı söyleyeyim. Arkadaşlar paket tutorial, yani tutorial, yani paket böyle paket <laughs> böyle bu paketleri nasıl yaptığımla ilgili bir tane video şey ister misiniz? Arkadaşlar Queen'lere ben söylemeyi unutmuşum. Size Queen'im diyorum hala çünkü siz benim için her zaman Queen'siniz. Ben bu fikri Kawaiipaperdiy adlı kanaldan aldım. Zaten şeyde olur o. Koyarım. Arkadaşlar ben bunu açmayayım, dünyayı açacağım. Şeye koyarım ben, başlığa koyarım. Fotoğrafını falan gösteremem şu an. Başlığa koyarım.
Evet, zar zor açılıyor. Bantladığım için. Böyle şunu da şöyle yapıştıracağız güneşi. Ama güneş buraya sıcak şekilde yapıştırmamız gerekiyor. Şöyle olmalı. Şöyle. Ben şunu bir alayım. Şöyle koyayım. Ki rahatça olsun. Evet. Yoruldum hala ya. Ay, kaydırdım size, özür dilerim. Şöyle yapıştıralım. Evet. Sticker'ımıza bakın. <gasps> Bugün yine çok sevdiğim tane sticker çıktı. Burada Mine yazıyor. Bir tane daha Mine yazan sticker var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Ben bunları birkaç bantla yaptığım için. Ben arkadaşlar bunu buraya yapıştırmak istiyorum şöyle. Ben oraya şimdi sizinle beraber bant çekeceğim. Bantımı ve makasımı alıp geliyorum. 1, 2, 3. Evet. Getirdim, bantım burada. Makasım da orada. Şöyle. Bayağı bacağımın arasına koydum. Şöyle kestim. Şöyle. Oy, düştü. Evet. Şuradan şöyle ikiye bölüyorum. Makasla keseceğim. İlk şöyle tutuyoruz. Sonra bunu böyle geçiriyoruz. Bat. Bunu böyle bacağımıza yapıştıralım. Arkadaşlar sesim çok gelmiyorsa özür dilerim. Mikrofonum yok maalesef. Yani mikrofon alın dersem de annem ya doğum gün, aslında ben anneme doğum günümde geçti 2026, yani ben 13 Ocak'ta doğduğum için doğum günüm geçti. Sonraki yıl anneme diyeceğim ki anne bana mikrofon alır mısın diyeceğim. Böyle şarkı söylenen mikrofonlardan. Onu tutacağım elimde. Yapacağım. Şu an bayağı güzel. Ve dakika. Şu an o içi yapıştırdığımızda şöyle ben şunu bir açayım. Şöyle yapıştıralım. Bunu alıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Şöyle yapıştıralım. Şunu da alıp Nasıl yapıştırsak? Bunu şu an hiç karar veremiyorum. Arkadaşlar ben oğlan. Ben inatçı olmam gerekiyor. Kararsızım. İkizler burcu mu kararsızdı? Yani kararsız olan burca dönüştüm. Şöyle. Ay, almıyor. İçine yapıştıracağız. Yani şu da engelliyor ya. Şöyle. Bıyım. Tamam. Arkadaşlar. Dayanamıyorum, pompon koleksiyonu bitireceğiz bugün. Evet. Bugün iki tane koleksiyon bitirdik. Şunu. Ay. Şuraya şöyle yapıştıracağız. Paça paça dako. Gevrektir. Erik dalı gevrek. Aman basmaya yine yasaya. Allah. Bütün 4 numara kalmıştı. Bir tek 4 çıkıyor. Ve bu en güzel pompon. Polin. Valla benim favorim. Aslında benim hepsi favorim. Ama yani seç derseniz şöyle açalım bir ilk. Arkadaşlar biz anahtarlık koleksiyonundan bence iki tane açalım hep. Ben buna bant yapıştırmamışım. Yapıştırmıştım diye hatırlıyorum da. Onlara mı yapıştırmıştım? Şunlara mı yapıştırmıştım ben? Aa, ha bunu açmamışız. Görmemişiz. Körüz çünkü. Bunu da yapıştırmamışım. Bir tane koleksiyon. Evet, seçsem bunu seçerdim. Bunlar çok güzeldi. Bunu seçerdim.
Merhaba Bartu'yla.
Merhaba baba, bir şey yapmıyorum. Defterime bakıyorum.
Şurayı kapatayım mı?
Bir tanesini kapatabilirsin. Tamam. Arkadaşlar babam geldi. Şu favorilerimden biri. Şu. Ha. Şu. Şu. Şu ve şu favorilerim. Evet.
Ve maalesef bir videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay queenlerim. Ay, ya. Ay. Queenlerim. Ay, çok kötü oldum. Ay, queenlerim, bunları benimle düzenleyelim mi? Hadi benimle düzenleyin. Şimdi şu defteri kaldırıyoruz ilk. Şöyle. Ben bu defter koleksiyon yaptığımda şey alacağım, onu alacağım. Çöplerimiz burada. Bunları sonda atacağım. Piritimiz. Şöyle yatağa çevirelim. Daha rahat. Makasımızı ve şeyimizi alıyoruz. Şimdi bunu yanlış koydum. Şöyle.